Selamlar, ben Burak. Efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Küçük Orta Büyüğün yeni bölümünde bir yanımda Yeisso, bir yanımda Vural Üzül ve kamera arkasında Necati Zeon. Bu videoyu çok seviyorsunuz biliyorum. O yüzden yeni bölümünü çektik. Çekmesi de kolay. Siz de çekmemizi istiyorsanız la, ne yapıyorlar?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Çok güzel sunuyorsun abi, ona bakıyorduk biz de.
Bu videonun devam etmesi için ne olması lazım?
Evet, yemek gelmesi lazım.
Hayır salak, seri devam et.
Ha, ha evet, serinin devamlı gelmesini istiyorsanız like atmanız lazım. Çok fazla, yüz otuz bir bin falan. Atın ama. Tamam, nasıl isterim? <laughs> Mükemmel değil mi?
<laughs>
Bir de Instagram'da yeisso Official abi. Yeisso Official diyor.
Vural Instagram.
Bunu koymazsanız ayıp.
Arkadaşlar videonun devam etmesi için Instagram Vural.
Ya bu nasıl bir şey? Neco devam etmesi için senin Instagram'ın lazım.
Oğlum ben yemekleri dağıtırken Necati Akçay diye geleceğim, tamam mı? Sıkıntı yok.
<laughs> E benim de Instagram'ım egoist pati.
Sen rahat ol.
O zaman abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Olay basit. Küçük, orta, büyük. Bir küçük, iki orta, üç büyük ki Yeisso büyük çok seviyor.
Ha, ama ben kendimde olunca.
Hep kendine gelecek onun, hep kendine gelecek.
Yelkende, yelkendeyim.
O zaman ben ilk kartı kendim karıştırıyorum, sonrasında Neco Bey'e dağıtacağım. Siz alın, siz misafirsiniz.
Niye sen gördün şimdi?
Oğlum sonuncuyu ben alacağım işte.
Sen gördün oğlum. Ben karıştırabilir miyim?
Lan sonuncuyu ben alacağım, siz alın o yüzden. Oğlum ben şerefsizmişim gibi niye davranıyor herkes bana?
Ne yapıyorsun?
Bakma bakma, kartlarınıza bakmayın.
Aa, ben alacağım bunu.
Kartlarınıza bakmayın.
Aa.
Bakmayın, ekrana göstereceğiz.
Üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Ama bir şey bir şey.
Ya ilk...
Hemen gözler kapatsın. Seri kapat gözünü.
Ben bir.
Ya bu videonun en büyük derdi, ya şöyle başınızı öne eğseniz bir utanın kendinizden. Bak bu videoda en güzel şey iki arkadaşlar. Daha önce böyle bir video çektiniz mi Batu Bey?
Hayır.
Hayır hayır, ilk ilk.
Burak Bey?
Ben de çekmedim. Bir ben çok iyi mi? Çok mu iyiyim?
Bir çok kötü biliyor musun? Bir de çok kötü. Çünkü tadı damağında kalıyor.
Lan baktı. Yeisso baktı ya.
Aa, Allah sen bak.
Yeisso.
Ne bileyim ben.
<laughs> Neymiş?
Bilmiyorum, bizi göremedik, korktum hemen kapadım. <laughs>
<laughs>
Şu an
Açalım mı? Açayım mı? Ay, Ego abi açayım mı?
bunlar hazırlanır.
Aç.
Ha.
Bunlar hazırlanırken bir koku aldınız mı?
Aldım.
Güzel bir koku geldi bana.
Ben almadım. Biz havuzdan çıktık. Klor kokusu alıyorum ben bir tek.
Şey, bana çok güzel bir koku geldi.
O zaman aynı anda açalım gel.
O zaman
Oğlum çok seksiyim ha, cama bak abi.
Aa, burası ayna gibi lan.
Beyler ne yapıyorsunuz ya? Bu nasıl bir video abi?
Abi şimdi kızlar izliyor ya, heyecan yaptım şimdi.
Buradan kızlara ne söylemek istersin?
Instagram Yeisso Official takip edin.
Ofikal.
Ofik aldım.
Aynen Official.
<laughs> Kimse bulamasın.
Aynen.
Vural Bey siz kızlara ne söylemek istiyorsunuz?
Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Allah'ından bulsunlar hepsi <laughs> diye oldu. üç, iki, bir.
Bu ne oğlum ya?
Oy Adana'm. Oğlum pilavı da mı? Hepsini mi yiyeceğiz?
Evet.
Oha! Tamam abi sen yemek.
Afiyet olsun.
Pilav yenmez.
Ben sana yardım ederim.
<laughs> Kıyamam ya.
Bu ne abi?
Aga be.
koy yere.
Tamam tamam, bana bir şey verin hadi yiyeyim şunu ya.
Çatal çatal bıçak
Onu elle mi yiyeceğiz?
Bir şey yok mu?
verelim.
Aşık.
Hayır.
Hayır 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 yasak.
Hayır. Herkes sen çatalayı. <laughs> Sen çatalayı.
Bir tane, bir tane, bir tane.
<laughs>
Vallahi açtım ben çok yiyeyim.
<laughs> Ölüyor.
Su satarım.
Oğlum çok boğazda kaçtı, çok geç.
Su satarım Vural istersen.
Kaç para?
elli lira.
Sen şey demedin.
Boğulurum daha iyi.
Şimdi Batu hatırlattı arkadaşlar. Çok kendisi profesyonel bu konularda.
Sıkıntı yok.
Yeisso Official'lık doğru değil mi?
Ya yo, Official abi ha.
Official, official.
Aynen. Param bende.
Arkadaşlar yediğiniz her biri için yüz T L kazanıyorsunuz. Ama yemezseniz ya yalancı ya.
Oo.
Videodan önce biliyordu burada o diyor. <laughs> Yemezseniz de parayı kaybediyorsunuz.
Unutmuştum.
Şimdi bir dakika, daha ilk yemek. Sen oradan patladın zaten.
Ben yerim bunu.
Bir havlu gibi bir şey.
Onu yedin. E devamını ne yapacaksın sen?
Yerim ben.
Peçete meçete bir şey.
Devamında yok.
Çatı Bey.
Efendim.
Peçete yok mu? Çok terledim.
Peçete tanesi beş lira.
Terledim. Tam beş lira vereceğim. Bak terledim ama bak.
Ucuz oldu, yüksek.
Videoya kötü çıkıyorum.
Tanesi on lira.
Piyasası arttı biliyor musun?
on lira değil.
on lira. on lira. Ben söylerim.
Tamam getir lan. Allah yemin ederim var ya insan var ya zor.
on liraya okey.
on liraya bir dal peçete.
Bir dal.
Bir iki dal olsun.
Bir dal on lira.
Bir tane de müesseseden.
İnanılmaz.
Bir dal on lira.
Ver yemeğin bitmesin diye laf yapıyorum işte.
<laughs>
<laughs> Yoksa bitireceğim şimdi.
Oy on liraya peçete sattım, iyiyiz ha bugün de valla.
Abi şey diyeceğim, pilav yenmez.
Ya ya ya.
Yo.
Ama olay Adana.
Memo Bey, Memo Bey.
Yiyeceğim beyefendi.
Yiyeceksiniz.
Baba
Ben belirliyorum, yiyeceğim.
Ben yerim.
tabakta hiçbir şey yok. Ona göre.
Aa, ama bu da.
Tabii canım.
Lavaşlarına bir şey demiyorum ya.
Tertemiz olacak o tabak.
Ben ilk elden strateji gidip yemiyorum abi.
Olur, okey.
Tamam.
Eksi yüz T L.
Eksi yüz T L.
Bak.
Na, nasıl bak, eksi yüz T L yemedin?
Ne? Eksi yüz yemedim.
Eksi yüz tabi.
Öyle miydi video?
Evet, eksi.
Öyle sıfırdan baş çakalı görüyor musun?
Ha?
Yarısını yesem.
Hayır.
Tamam, onu prodüksiyon alalım arkadaşlar.
O eksi elli. <laughs> Yansın.
O tabağı prodüksiyon alalım.
Tamam.
Oğlum bu yenmiş ya. Bu yenmiş ya.
<laughs> Oğlum yenmiş mi yenmiş koydum gel.
Oğlum ben bana ver. Abi bunu yiyen yemiş ya burada. Az önce ben yiyemiyor.
Al kardeşim, Burak'ın tabağından al bir tane.
Kesmişler, kesmişler. Nasıl tadı?
Bana biraz ver ya. <laughs> Ben sana para vereyim ben o.
<laughs> Çok güzel değil mi lan?
Çok iyi.
Abi domatesi bile yemişler ya. Ne güzel ya.
Ya.
Isırmışlar koymuşlar.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Vallahi tadı damağımda kaldı ya. Koymuş birisi.
Ben keyfi yerim.
Güzel. Diego Bey orada, ona verin.
Ben e... <laughs> ben okeyim abi. Bence yedi de sayalım. yüz elli lira gitti.
Ben de yedim.
Hayır bitirmedi.
Evet, sen eksi yüz.
O bitirmemiş ya.
Ha oğlum sana bunu bitmez bu.
Biberi yiyeceksin.
Sana yenmiş be, niye yemiyor ya?
Kestim kestim ya, yemedim. Tabii.
Bak hayır abi, tohumları var ama.
Acı değil bu, acı değil.
Abi tohum var, tohum.
Acı değil değil.
Acı değil.
Abicim tohum nasıl yiyeyim
O
Tamam ayrı ama.
ben?
yeniyor, yeniyor,
Kökü var,
Yeniyor,
yeniyor.
kökü.
yeniyor.
Var.
At ısır. İnşallah acıdır.
Hmm, çok tatlı. Hmm.
Harbi mi?
Mükemmel. Biraz oradan versene, biraz güzel olur.
Yok.
Tamam.
Buyurun bir sonrakine. Tebrik ederim. Yediniz.
Teşekkür ederiz. Ben gram zorlanmadım.
Ben tadımlık yedim. <laughs>
<laughs>
Güzel mi?
Bravo, tebrik ederim.
Hayır onun için değil.
Ya onun video sonunda veririz ya.
Evet, tamam okey, tamam o zaman, tamam.
Adam ölüyor ondan sonra yüz lira.
Abi biz keşişiz.
Neco Bey yüz lirası için çıldırıyor.
Daha var ya. Daha bir sakin ol.
Şimdi bir dakika.
Bir tane
Tamam.
Ben de yüz lira kazandım değil mi?
yedin ya.
Evet.
doksan. on
Sen?
Ben eksi yüz.
liraya peçete sattım.
Sen eksi yüz T L.
on liraya peçete sattım doksan.
doksan. Bu arada benim param olmadığı için dağıtamadık size, haberiniz olsun.
Unutmadı lan.
O zaman buyurun seçin arkadaşlar. Yine ben sona bırakacağım kendimi. üçü alacağım.
Bakma bakma.
Bir şey diyeceğim.
Ver. Ya bakma şuna.
Bir şey diyeyim. Ne anlamı var ki? Ne var?
Ya sen versene şu kartları.
Ver, hayır bakmayacaksın.
Ver, kapat gözlerini.
Hocam, hocam buyurun ya.
Ne bu hocam böyle ya? Allah Allah.
Direkt kameraya, hiç kucağına alma.
üç, iki, bir.
Aa, oley be, tamam.
Oley be! O afiyet olsun kardeşim.
Vural Bey. Afiyet olsun kanka. Güzel geldi.
Böyle şey yok mu ya?
Ahtapot gelsin.
Ahtapot, beyin.
Atom abi.
Demin bir almıştı. Bir daha tekrarlayayım. Ben de bunu saymıyorum.
Ya hayır ya, onda baktın, bakmayacaksın.
Ben de Necati Bey ben de bunu saymıyorum ya
Ya doyuracağız seni işte şimdi.
Gözler kapansın.
lütfen.
Allah Allah. Gözler kapat.
Gözleri kapayabilir miyiz? Bir tribe girelim. Beyin meyin var mı bugün?
Her şey çıkabilir.
Bunu almadınız mı?
Beyin net yemem. Bak net. Net yemem.
Eksi yüz.
Yiyeceksiniz. Ve gelirse yiyeceksiniz.
Tamam en sonunda beyin veriyorum.
Hazır mıyız?
Hadi hadi.
Bir dakika tahminleri alayım.
Oo. Tahmin yok baba onun.
Hiçbir şey kokmuyor. Su mu verdiniz?
<laughs>
Aa soğan mı lan bu?
üç, iki, bir. Ya
Oha!
Ya var ya.
Üç tane verdin sen cidden bu mu?
Lan burada kaç tane var?
Orta bu mu abi? İnsan bir avuç verir ya.
Memo seninkine onu hayır kesmedim.
Lan bunu ikiye kesmek ne?
Memo ısırdı, gerisini bıraktı.
<laughs>
Oğlum bari bir tane vereydiniz ya.
Çok gelir oğlum sana.
Allah kahretmesin.
Tamam ben senin tabağı çöp tabağı olarak kullanacağım.
<laughs> Lan bu harbi ayıp. Yarısını almak ne ya?
Ya konuşma ye be.
Oğlum çok güzelmiş lan.
Havadan yüz lira öyle düşün.
Ama...
Biraz yavaş yeniyor biliyorsunuz biraz.
Ama ayıp oğlum, bir şey diyeceğim. Bir tanenin yarısı da olmaz ya.
Ha. Çok iyi. <laughs>
Ben Adana'da sana böyle mi yaptım?
Bana ne?
Tertemiz yedim ben.
Yaptın.
Ben... Bir muhalefetimiz yok mu peki?
Ne? Tam yüz, yüzünü alırım. Yüzünü alırım. Bize böyle.
Türküt ya. Ben aynı anda on tane yiyebileceğimi iddia ediyorum.
Yedim on tane. Yok.
Şu an oğlum hepsini ağzına atacaksın.
Hepsi altında.
Yalanını. Bir, bir,
Hmm, hmm.
Hmm.
iki. Arkadaşlar küçük bir kuzunun sıçma hikayesini izliyorsun şu anda. <laughs> Tüp tüp atıyorum misketleri.
Sakin abi diye nefes al abi.
Lan birini yuttum ya.
<laughs>
Baba yemek yiyorsunuz ya. Yapmayın yani, bu nedir ya?
Yarasın oğluma.
Abi çürük ama çürük çürük bu.
Çürük, ben çürük mürük anlamam.
Çürük yok. Abi çok hızlısın ha, afiyet olsun.
Bir şey diyeceğim, o çürük yenmeyecek mi kardeşim?
Hayır yiyeceksin abi. Vallahi tamam ama bak.
Yiyeceğim.
Lan çürüğü niye yiyeyim?
Tamam yüz lira istemiyorum.
İnsafsız mısınız siz ya?
Tam yarısını ye.
Necati Bey müdahale edelim.
Necati Bey
Necati Bey.
Her şeyi bak hiçbir şey bırakmayacaksınız.
böyle olmaz ama.
Çürük çürük lanet olsun.
Hocam saplarını da yememiş.
Baba öyle denk gelmiş.
La çürük çürük.
Baba öyle denk gelmiş.
Değil değil, olgun
Afiyet olsun.
Bak sapım yok sapım.
o, olgun.
Sapı yedim. Daha ne yapayım be?
<laughs>
Ulan ne ara yedin lan onu?
Ya rahat ol abi.
Yuh.
yüz lira çok para.
Tamam o çürük kısmını yeme, öbür tarafını ye.
Çürüğü yemeyeceğim.
Öbür tarafını ye.
Ama kurt falan vardı.
Olmaz olmaz, biz baktık onlara özellikle. Tek tek bunları Çağatay tek tek böyle al. Yaptı baktı, içinde hiçbir şey yok onların.
Emin misiniz? Bunu bana yediriyor musunuz?
Ya baba bir tane kurttan ölmezsin
Evet.
Tamam yediriyor musunuz?
ya.
Evet.
Tamam bu video bitmeyecek size, haberiniz olsun.
Daha her türlü. Lan yeme yeme. Yeme yeme.
Abi ben dedim yeme dedim abi bu arada.
Bence de oğlum yemeseydin keşke lan.
<laughs>
Çok da şey yapmasaydın.
Bekleyin.
Bravo bu arada. Gerçekten bravo. Onu yemene gerek yoktu ama ya. Kendini zorlamasın.
Şimdi ben artık kaç parayım?
Adi gidelim. yüz doksan sıfır iki yüz.
iki yüz.
Neco Bey bir gerilim yarattınız burada ama. Hazır mıyız?
Belki yemek önemli bir yemek yani.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya Vural Bey ya bir bekleyin ya.
Göster göster. Bu da burada küçük küçük gösteriyor. Bana bir geldi değil mi?
Buradan gördüm. Buradan gördüm var ya, acının tatlı
Evet.
Aa!
tebessümü amına koyayım.
<laughs> Ya oğlum bir gelmesin artık.
Açamadım.
Yediğimden bir bok anlamadım ya. Vezir arkaya gittiğine göre kötü bir şey geliyor arkadaşlar. Vezir kamera arkasına geçti.
Müdahale edeyim, müdahale edeyim.
Buyurun.
Dur hemen ne açıyorsun abi, bir dur ya.
Dur oğlum bir heyecanla, acı diye korkuyorum.
Yiyeceksen ye abi, benimkini de.
Ne biçim konuşuyorsun ya?
Arkadaşlar sizin için özel olarak yaptırdım bak.
Yakışıyor mu? Sen benimkini yediğe denir mi öyle abi?
Bir koku deneme test.
Saçım düşüyor.
Şimdi kim?
Ucundan bir koku.
Oğlum kokmuyor bunlar ya.
Yok öyle bir şey. Tamam hadi. Üç, iki, bir aç. Hadi.
Bu ne lan? Ne bu?
Cips.
Sizin için özel yaptırdım.
Bu ne lan?
Özel yapılmış
Çiğ köfte mi bu?
Ama cipsli çiğ köfte.
cipsli çiğ köfte.
Tamam.
Bunları alır mısınız?
Oo.
Düşürüm mü? Tamam hiç sıkıntı yok. Nar ekşisi rica edebilir miyim?
Bir şey mi? Hayatımda hiç yemedim. Cipsli.
Biz de yemedik.
Aa çok yedim ben.
Yediniz mi?
Prodüksiyon da yemedi.
Hmm.
Oğlum.
<laughs>
Batu bak o kuru kuru yenmez söyleyeyim. Yemen için sana yüz liraya kola veririm.
Ne o?
<laughs>
Bir şey soracağım. Şimdi domates yok değil mi?
Hayırlısı.
Yo.
Alerjim var.
Allah Allah.
Ya böyle küçük oyunlarla olmaz ama ha. Böyle küçük.
Domatese alerjim var kardeşim.
Ben de Doritos varsa yiyemem.
E, açıp bak istersen.
Aç bir bak.
Yönetmenim. Batu sende domates var mı kardeşim?
Var. Bende de var.
Aa, o zaman ben yani ben dis diskalifiye de değil, ben hiçbir şey nötr.
Hocam böyle bir şey yok.
Ama Vural Bey'in alerjisi...
Çünkü bir dakika.
Vural Bey bunları önceden söylemeniz lazım ama alerjiniz falan.
Ama bunu bildirim bir ama bu
Ne oluyor? Neresi şişiyor?
Abi alerjim vardı, benim de çiğ köfteye alerjim var.
herhangi bir yerim. <laughs>
<laughs> Şey duruma göre mi?
Duruma göre evet. Yani belli olmuyor.
Mesela en son yediğinizde neresi şişti?
Boş ver. <laughs>
<laughs>
Oğlum.
yetmiş beşe ayran, yüze kola bağlarım.
Oy, güzel fiyat bak, güzel fiyat verdi, ben olsam doksana verirdim.
Necati Bey. Necati Bey, şimdi insan sağlığı çok önemli biliyorsunuz ve benim alerjim var.
Evet. Aha. Tamam.
İçinde domates varmış. Bunu prodüksiyon
Tamam aç hocam o zaman. Çıkar domatesi niye? Prodüksiyonu yok bunun.
Prodüksiyon yok mu bunun?
Yok.
Aç hocam.
Lan prodüksiyon o zaman niye var? Bak turşu bile koymuş.
E yok.
Var işte var.
Yok oğlum cipsli o ya, yok.
Var var altında bak burada bu ne?
Var. Çıktı artık geçti.
Afiyet olsun. Tamam. Sar baba.
Cipsli çiğ köfteyi merak ettim onu, güzel mi?
Bu arada ben hiçbir şey anlamadım. Hiç, Allah bana cipsten hiçbir şey anlamadım.
Güzelmiş değil mi?
Hiç anlamadım ki.
Istiyorum. Aynı istiyorum ama büyük bardak.
Büyük.
Kardeşim bardak pazarlığı yapamazsın.
yüz liraya.
yüz liraya büyük ayran.
Hayır.
Hmm, ne?
Ayran mı kola mı? Ayranı yetmiş beşe verdi, kolayı yüz liraya verdi.
Ama boyut ne kadar hocam?
Seni hiç alakadar etmez.
Hocam! Hocam bir yudum kaç
Ama
Kola kaç para?
para?
büyüğünü küçüğünü ne kola yüz lira.
Tamam bak orta yola elli liraya verelim.
Kola yüz lira mı?
Tabii.
Oğlum Bodrum'dan ne eksiği var buranın?
Abi ne?
Ulan peçeteyi yirmiye satıyorum. Kolayı tabii yüze satacağım.
Türk bükü. Lahmacun üç yüz lira burada.
E, eğilelim bir de şey yap yani.
Onu sonra.
Abi.
Alıyorsunuz mu içecek? Bence en az yetmiş beş olmalı hocam.
Ya hocam ne tartışıyorsun? Ayran versenize bana. Ayran istiyorum ben ya.
Ayran yetmiş beş alıyor musun?
Alıyorum abi.
Abi.
Tamam yetmiş beş ayran.
<laughs>
Oğlum yine abi. Üç tane dürüm var benim.
Tamam bir, bir ayran.
Batu senin ayran biraz benim olsun mu?
İade.
yetmiş beş liraya ayran.
Ayranımız geldi.
yetmiş beş lira.
İade istiyorum, iade almıyorum.
Burada burada
Ona dudağın değdi.
İade.
kullanıcı hakları yok. Kullanıcı hakları yok. Bunu bu arada beraber için istiyorsanız kardeşim.
Ben içeyim mi lan sen içmiyorsun?
<laughs>
Hayır. Kamil bir de bitiremeyecek.
Tamam.
yetmiş beş lira ayran da aldı. Yani ne yapacak bilmiyorum.
Zararına girdi.
Ne yapacak bilmiyorum.
Sıfırlandı, haberi yok. <laughs>
Oğlum harbi, sen çok ağrıyorsun lan.
Ben keyif yapıyorum.
Bunları paket yap.
Hayır paket.
Paket
Ne paketi yap?
Akşam bir dakika yapacağım bunu.
<laughs>
Vallahi akşam ya.
Zarara girdim.
Bizim. Hayır oğlum zaten zaten iki yüz lira, iki yüz yetmiş beş lira, yirmi beş lira.
Hayır. Senin kaç paran vardı? Sen sen kaç para vereceksin?
Sen kaç paran vardı?
üç yüz lira param vardı.
Sen bana kaç vereceksin?
Sen bana kaç para vereceksin?
Tamam bak bak şimdi.
Sen bana kaç vereceksin?
Dur sus abi onları.
Ben yetmiş beş, sen kaç vereceksin bana?
Ben sana vermeyeceğim. Sen bana sen bana kaç para vereceksin?
Ben size vereceğim.
Ben... ben...
Sen bana
Gel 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 amına.
<laughs> Bütün parası bize dağıldı oğlum.
yüz yirmi beş lira aldı yetmiş beş lira.
Hadi. on iki
Değil mi?
yetmiş beş, yetmiş beş, yüz
buçuk on iki buçuk.
Değil mi?
yirmi beş nasıl oluyor?
altmış beş, altmış iki buçuk, altmış iki.
altmış iki, tebrik ederim, altmış iki buçuk liramız.
Batu. Ha.
<laughs>
Öyle öyle yapılmaz, böyle yapılır.
Aa bir dakika. Ben mi? iki yüz de param vardı. Sen bana yüz de verecektin. Değil mi? üç yüz olur.
Niye verecekti?
üç yüz T L olur. Yemedi çünkü. Yemedi. Adana dürümü yemedi. üç yüz T L.
Oğlum o ilk turdaydı, eksiye düştüm.
O ilk turdu, parası yok onun.
Ya s**t, ekrana yazdı Talha ya işte. Ne ne uğraşıyorsun?
Sonuç olarak
Talha yazdı ekrana ya işte. Benim Efendim Burak, Allah aşkına söyle.
sonuç olarak
Bir konuşabilir miyiz?
benim param var.
<laughs> Hocam karıştırıyorum, müsaade var mı?
Yok.
Bravo Neco Bey, bravo! Bravo Neco Bey!
Sen yalakasın ha.
Baba her şey...
Neco kasada... Ka
Şimdi bir şey diyeceğim. Bunda çok fazla şaşırıyordunuz ya.
Ne dedi bu?
Ben dağıtacağım kartları.
Kasa dedi.
Sen ne dersen o mu?
Aynen, ben ne dersem o.
Kasa dedi. Sizin kasadan bahsetti.
Ay.
Aç aç
İçeri döndü.
Ay büyük gibi geliyor.
aç aç. Aç kasayı göstereceğim sana.
Allah işte.
Ay. Üç değil mi bu?
Evet.
üç, iki, bir bakın.
Ananı avradını ya.
O ne be?
Yemeği biliyor musun?
Ayarladı ya. Ayarladı ya.
Gözleri kapatalım. Gözleri kapatalım.
Ben yine çok iyiyim abi.
<laughs> Oğlum bana ayarlandı bu ya.
Bak kesin güzel bir şey.
Gözleri kapatalım hemen.
Kapat.
Ya vallahi ayarladı. Haksızlık var hocam ya. Açalım mı?
Gözlerinizi açabilirsiniz. Ardından hazır olduğunuzda üç, iki, bir diyerek kendi şeyleri açabilirsiniz.
Bu sefer kalkmadı.
Bu sefer kalkmadı. Benimki de kalkmamış.
Vural Bey, Vural Bey kalıyor.
Aa bu sefer, bu sefer kalkan başka bir şey abi.
Oğlum.
Kalkan belki başka bir şeydir.
Açıyorum.
Buyurun.
Ya ebenin.
Oğlum ben ben yine çok iyiyim.
Oğlum sen bu, bu video için yaratılmışsın tövbe ya.
Ben
Sen...
Kanka sana Batu.
ateş var mı?
Sana peçeteyi vurmuşlar be.
Yok yok, ona çiğnenmiş sakız koydum.
<laughs>
Alayım bir tane.
Abi bu ne? Oğlum bir şey diyeceğim. Bu videonun bokunu çıkarıyorsunuz ha.
Ha ne alakası var yiyecek
Çok seviyoruz.
Bu ne aga?
artık.
Çok seviyoruz. Can çekişiyoruz, bayılıyoruz.
Eylemesi çok eğlenceli.
Onları isterseniz ekstra ücretle kızartabiliriz.
Aa.
<laughs> Tanesi beş liraya kızartırız.
Güzel ha.
Oo!
Ne yapıyorsun?
Bu gay
Belli
Ver ver ver
mi?
denendi.
ver ver öptü yok kadar. Ver ama vermen lazım.
Veremem.
Öpüyorsun.
Format böyle.
Öpüyorsun ama.
Format böyle.
Öpme bedeli var.
Öptürme kendini sen de herkese.
Oğlum bu yenmez ha.
Der, derdi yanında parası kalmaz.
Kanka iki bile zorlamadı be.
Yo.
Hmm.
Adam bir şey yemedik ama. <laughs> Niye zorlasın adamı?
Çok iyi.
Batu bunu yersen yüz lira.
Çeşme.
Keş.
Direkt. Tamam koy hemen.
Eline vereceğim.
Buyur masaya.
Sonra.
Bir şey değil mi? Bir bir şey değil mi?
Bunu dedin yani, sayısını söylemedin amına koyayım.
O geliyor.
Ha s**tir git. Hocam ben bunu derim ya.
Bu ne lan?
Hocam ben bu arada devam edemeyeceğim çünkü benim yemeğimden yedi, benim ayarım şaştı şimdi.
Ha, ondan kaynak devam edemiyorsun yani.
Evet yoksa yiyecektim.
Sen verdin ama yemeğini.
Tamam sen onu ye, ben sana bir tane daha getireceğim.
Adamsın be. İşte.
Bu yenmez. Oğlum manyak mısınız? Bu kimin fikriydi?
Benim.
Aklınız... Nece hocam? Bu yenmez ama ya.
Yemekler prodüksiyon arkadan bana geliyor.
Nasıl yani hocam? Nasıl cümle bu hocam? <laughs> Yok yemiyorum ya.
Bak yiyorsan ye.
Oğlum bu, bu, bu vallahi yenmez ya.
Ha senin paran var mı onu da bilmiyoruz ki, parası var mı?
Bu harbiden bu kadar yenmez.
Ye, yiyorsan ye, yemiyorsan öde.
Ölüyorum ben.
Öyle.
Tamam öde abi.
O zaman, o zaman Batu ve Vural'dan bir öde alabilir miyim?
Öde.
Öde.
Ödesene hadi param, hadi işimiz gücümüz var daha akşam yemek yiyeceğiz ya.
Arkadaşlar ben bu videoda gerçekten şu ana kadar sıfır param var.
Kesin bir şey geliyor.
Bunlar paranın ağzına sıçtı, benim sıfır param var. Gerçekten canım çok sıkkın ve bana haksızlık yapıldığını düşünüyorum.
Arkadaşlar bir şey değil mi? Hayatımın en keyifli videosu bak.
Oğlum sen bayağı akşam yemeğine geldin ya.
Seve seve yiyorum ya. Bir şey değil mi? Bayıldım ya.
Abi formatın ağzına sıçtı. Öyle şey olmaz ya. İstediğini bana veriyor ya.
Baba hakemi beğenmiyorsan çık git programdan alayım bütün paranı.
Git.
Oo!
Buyurun. Buyurun.
Bir dakika ya, biz set çektik, adam istediği gibi verdi.
Tamam öyle.
Aa, yönetmeni öyle istedi.
Sen hocama mı karışıyorsun? Sen hocamın ne dediğini net mi ediyorsun? Bakma.
Eğer üç çıkarsa hile var. Bana üçü kilitlediler gibi geliyor şu an.
Ama seni aç bıraktık ondan.
Aa üç girmiş sana. üç, iki, bir.
Lan buna girmiş ya.
<laughs>
Oy çok korktum.
Şey bu bir komplo.
Demin de bana marshmallow kilitlediler.
Gözleri hemen gözleri kapatalım hemen hemen gözleri
Hemen gözleri kapatalım.
Bilerek verdiklerine
kapatalım.
Gözleri kapatalım.
Hemen gözleri kapatalım.
yemin ederim. Yemin ederim yani.
Bir şey diyeceğim, kötü sakatat yok değil mi?
Buyurun.
Gözleri açalım.
Bak sonuncu da ağzımızın tadı güzel.
Şş, koku almadınız mı ya? Almanız lazım.
Hiç almadım.
O zaman alın şimdi bakayım koku.
Batu yapma oğlum, yapma oğlum.
Bir koku al. Hemen bir koku al.
Masa yılacak oldu yakında.
Tahminleri alalım.
Yapmayın oğlum, yapmayın. Hadi hadi.
İyi gibi de kötü gibi de ben anlamadım.
Üç, iki, bir aç.
Çikolata gibi bir şey.
Açalım bakalım.
Aç açalım açalım.
Hayır.
Oha!
Sana kaçak kat çıkmışlar.
Ebenin Bir şey söyleyeyim, yiyorum da biraz abartmıyor musun bu ne? beş kişilik pasta koymuşlar. Bu ne oğlum?
Oğlum bir şey mi?
Kanka waffle bu arada.
Waffle manyağı olarak
Bayılır bu arada. Bir an hemen geliyor çatal bıçak.
çok üzüldüm ben ya.
Tamam tamam bu benim şeyim. Öpe.
Lan ben bunu nasıl yiyeyim?
Abi.
Böyle mi yiyeceğim? Böyle mi
Ama seni aç
Hmm.
yiyeceğim? Aa, böyle mi yiyeceğim?
bıraktık bütün video boyunca.
Ve bir.
O iki katlı bak, altında da var bir tane.
La böyle mi yiyeceğim?
O boş değil altı bak.
Oğlum çok iyiymiş lan. Yemişler ve yemiyor hepsini.
Tamam da neremle yiyeceğim abi?
Çok güzelmiş ya.
Geliyor geliyor, prodüksiyon hazırlanıyor.
Böyle alacağım.
Babayı alırım öyle. <laughs> Nereye alıyorum öyle?
Denesene bir.
Ya normalde ben onu dürüm gibi katlayıp yiyorlar.
Lan bu. <laughs>
Bunlar ne? Marshmallow mu bunlar?
Bir fikrimiz yok.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Profiterol.
Çatalı ondan bırakırım. Bıçaklar da elli falan.
Beyefendi. Beyefendi.
Heh.
Elimle mi yiyeyim?
Bak, bak adama, adama bak.
Yani işte seçenek var. Adam yiyebiliyor.
Sen ne yapıyorsun?
Hani <laughs> elinde.
Piya Oğlum niye piyasayı düşürüyorsun? Vizyonsuz. Sen nasıl bir vizyonsuzsun ya? İstesene çatal.
Hocam çatal enayilik. Çatal enayilik.
Çocuk ya. Ver abi çatalsız olur mu?
Çatal şımarıklık abi.
Nasıl yiyeyim ya? Ay.
Lan çocuk boştan böyle yedi.
Bu işin şakasıydı.
E ben ne yapayım bunu?
<laughs>
Afiyet olsun.
Bak oraya çikolata düşmüş, al onları.
Bana böyle geldi.
Tabağında tabağında var.
Hocam yanlış oldu.
Ya baba dön onu işte, o kadar da değil ya.
<laughs> Vermiyor, vermiyor hocam.
Bana böyle verildi hocam.
Hocam ver, hocam ver.
Hocam beni bağlamaz.
Abi bir şey diyeyim mi?
Alo.
Tam full parayla çıkacağım diyordum, bitiremem bunu ben ya. Bunu.
Bitireceksin onu.
Lan bunu nasıl bitireyim ya?
Beni bağlamaz.
Sıfırlanacağım bitirmezsen bu arada.
Sıfırlanıyorsun. Yediğin her şey boşa gidiyor.
Üç tane waffle var.
İki tane.
Cebinden de on lira gidiyor bu arada.
Evet evet cepten <laughs> oluyor.
Benim bakma.
Üç buçuk liraya pipet alayım ya.
Paramızı alak da.
Üç buçuk lira, üç buçuk.
Kaç lira?
Oğlum tipe baktın ya.
Dilin değmiyor mu burnuna?
Yani şimdi bak tatlıya geldik artık. Şu an yirmi beş lira peçetemiz.
İstemiyorum lan böyle bir şey.
Tamam, afiyet olsun.
Su ne kadar?
Yok abi ben ölücüyüm arkadaşlar.
Buyurun.
Yüz.
Su hala elli.
Su, su elli.
Allah belanızı verecek ama.
Yok hep elli yedi.
Oğlum mis gibi bak yediriyoruz sana, doyuruyoruz ya. Şu neymiş? Bir şundan yesene.
Baba bu adam cidden iki...
Sen onu bayağı merak ettin ha.
Ben harbi merak ettim. Ne o? Aa marshmallow mu o?
Ne lan, Harley la bu.
Marshmallow olabilir.
Harley bu.
At bakayım.
Adam iki bıçakla yiyor lan.
Yiyecek. Bana öyle verdiniz hocam. Neymiş?
Hayır. Hocam hep hocam Allah aşkına yediğim şeye bak ya.
<laughs> Oğlum. <laughs>
Yapamıyorum lan ben.
Bir şey diyeceğim. Bıçakları kullanmadan hepsini bitirsen elli lira cebimden veriyorum.
Abi hep veriyorum veriyorum bir para görmüyorsun ya.
Lan vallahi vereceğim ya.
Hayır.
<laughs> Video boyunca ne biliyor musun?
Veririm ama bunu.
Şurada bir muhabbet dönüyor, ben görüyorum.
Şu an şeyi fark ettim böyle. Ben normal yiyorum değil mi? Siz burada video çekiyorsunuz. <laughs>
Burayı şuradan kat atalım, burayı kırpalım arasını.
Yiyorum aga.
Ben yokum.
Art, artı elimi alacağım.
Göm lan.
Aslında videonun bug'ı ha. Sen direkt nasıl yiyemeyeceksin, bütün paranla su al bizden.
Kanka sen hep alıyorsun alıyorsun ama.
Hayır lan yasak hocam, öyle bir şey yok.
Hayır öyle bir şey.
Hocam bitirmen lazım onu ama.
Abi bunu bitiremem.
Bitire niye mundar ettin o zaman elliyon bir buçuk saattir her yerine?
Tamam da baktım çok büyük bu.
Kardeşim sana ne ya? Adamın yemeği.
Hocam kusura bakmayın.
Gitmiyor.
Nasıl?
Vay gitmeyecek.
Bu kadar mı?
Vay yemeyeceğim. Kaç lira gidecek?
Bütün paran?
Ebesini yüz lira.
E bütün paran gidiyor oğlum.
Cebinden bir de on lira.
Nasıl bütün param gidiyor oğlum?
Oğlum ye.
Ben bu zamana kadar her şeyi yaptım.
Bak bak taktiksel görüyor musun?
Nasıl yaptım?
İki
Yeme işleri
Konsepti bilmiyorum.
tane şey yemedim.
bak yemin hepsi uzuyor.
Sen konuşma, tipe bak,
Bu.
<laughs>
tipine sıçayım ya.
Bak ben zekice davrandım. İki tane yemedim ama en sonunda yine senden fazla para kazandım. Sen o kadar şey yedin.
Abi bu gitmiyor.
Vural Bey'i alkışlıyoruz.
Vural be!
Vural Bey'i alkışlıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Allah'tan var ya iki güldüm, şanslıyım dedim. <laughs> Tatsız bedeviliğim yine.
Ben burada iyiyim diyordu başından beri.
Son anda beni buldu. Bu ne abi?
Bunda sana paket yapalım mı?
Yemiyoruz yani. Yap.
Bunda harbi do... Ne yapıyorsun?
Oğlum.
<laughs> Geldin.
Ha geldim.
Göbüşün doydu.
İyi süper.
Para kazandın.
Paramı da vereyim. Aa daha kazanamadım.
<laughs> Parayı yolladıktan sonra Instagram'dan I B A N'ım story'de paylaşacağım.
Tamam.
İspatlamak için.
Tamam ne kadar toplam onu söyle buradan.
Ekranda yazdık amına koyayım. Bilmiyorum, hesaplayamadık işte ya.
Tamam gel tamam gel. üç yüze gel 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 anlaşalım üç yüze. Gel tamam üç yüz elli hadi.
Kabu üç yüz, üç yüz mal. Kesin üç yüzden fazla mal. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Vural'ın kanalı açıklamalarda, Yeisso'nun kanalı açıklamalarda. Bir saniye. Zeon'un kanalı açıklamalarda, benim kanalım burada. Neden abone olmuyorsunuz ki? Şurada ve şurada. Bak bir elini yukarı göster şöyle. Şöyle yap. Sen de bir şöyle yap. Şuralarda çok güzel videolar var. Onları tıklayıp izleyebilirsiniz. Şurada da abone olabilirsiniz. Şuralarda bak, şurada bir yerde.
Bir şey diyeceğim. Bir buçuk senelik bir rejimimi şundan bir tane alayım. Ben bunu şundan bir tane bir...
Gel la. O kadar diyet yaptı.
Şundan çok merak ettim biliyorum valla.
Onu vallahi merak ettik ha. Nasıl? Ne o?
Oğlum çok iyi ya.
<laughs> Ne o? Harley mi?
Marshmallow, çikolata lan, çikolata neydi bu?
Çikolata ne?
Çikolata mu?
Şekil yok mu?
Vural.
Çok
Vural?
Ya ben bir şey yapmadım.